Vallahi bir
O ikisi işte. Tam işte siyahlı işte.
Oynat abi.
Bir o, bir o. Tamam işte bunlar işte ikisi.
Bunlarla kurtaracağız. Başını satacağım.
Tam sizin buradasınlar değil mi onlar?
Abi tam buradaydı ya, biz burada oturuyoruz, dışarıdaydık.
Oynat abi.
Buraya geçtik, baktı sen başladı.
Birbirine mi sıkıyorlar?
Bak bunu ezmeye geliyorlar ha bak. Bu kimse bunu ezmeye geliyorlar bak. Bak o direkt çıkardı sıkıyorsa den bir tane kırmızılı burada yaralıyorlar.
He.
Abi bir dakika şunu.
Bunlar da sıkıyor değil mi?
Dur kaydı alıyorum.
Buradaki değil değil aşağıdakinden de çıkar.
Bir tamam
Hmm.
En aşağı.
konuşmayalım da arkadaşlar.
Tamam.
Bir, şu kırmızılı vuruluyor zaten, arabayı çek.
Hmm.
Karnına gelmiş şu an belli.
Bak buradaki de var, net gözüküyor mu bilmiyorum buradan.
Bak bu kaçanla.
Hı. Durduruyorum. Geliyorum abi.
Mustafa.
Geliyorum abi.
Tamam yeter Mustafa, rahat koruma.
Var ya çatışma.
Tamam değil mi?
He.